Delimeden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir videoda hepinize karşınızdayım. Arkadaşım bugün M S L oynuyor. Siz de dinleyin. Arkadaşım bugün hangi takım alacak bakıyoruz.
Ee, Fenerbahçe alacağım bu arada. Bu arada kamera...
Şurası F B yazan yer efendim.
Evet. Bu arada link açıklamada ee, bıraktım. Bunu siz de benim de takım arkadaşı olup oynayabilirsiniz. Bu arada Aras'la da oynayacağım. Karşılıklı birbirlerine oynayacağız. Ee, bu arada kamera arkasında yine Aras var. Gördüğünüz gibi oyunumuz bu şekilde. Evet, oynuyoruz bakalım. Direkt ilk maçtan Başakşehir.
Sonra arkadaşlar ben oynayacağım. Gene video çekeceğiz. Video çekmek çok güzel değil mi arkadaşlar? Fenerbahçe Başakşehir maçı başlıyor. Biz Fenerbahçe'yi tutuyoruz maalesef. Başakşehir tutanlardan onu tutsun. Fenerbahçe maçı başladı. Hadi. Şimdi abimiz gidiyor. Abimiz kaptırdı. Başakşehir gidiyor. Sonra onlar da pas hatası. Giuliano. Giuliano vuruyor. Kaleci. Baba, Volkan Babacan kurtardı. Kapat.
Hı, reddedim.
Birisi aradı ama kapattık. Yanlış bir şuta bastı. Şimdi vurduk direkt ikinci hamle ve golümüzü yazıyoruz. Fenerbahçe bir sıfır önde. Gol Giuliano.
Güzel bir gol. Direkt geçiyorum baba.
Giuliano iyi futbolcudur, tanırsınız. Tanımazsanız da.
Oha.
Hatırlatayım, eskiden Fenerbahçe'de oynardı, şimdi gitti ama hala gösteriyor. Şu anda Cihat gidiyor. Cihat Kahveci. Cihat Kahveci. Pası.
Çekin.
Başka birisine, Nwakaeme'ye. Yine birisi aradı, reddettik. Şimdi arkadaşımız gidiyor. Vuruşunu yapıyor ve kaleci korner. Volkan Babacan. Şu. Gördüğünüz gibi. Deneme bir iki üç. Dirar, Dirar, Dirar. Fenerbahçe'nin oyuncularını bilmeniz lazım. Dirar. Dirar arıyor ve kaleci Volkan Babacan. İyi kalecidir, tanırsınız. Tanımaz, tanımam demeyin arkadaşlar.
Arka sokaklar izliyoruz ama biz pek sevmeyiz. Ve ilk yarının son düdüğüne geldik. Şimdi bir video arası vereceğiz. Siz de bir dinlenin. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Pas verdi. İşte alabilecek mi? Alamadı. Turan. Turan vurdu Harun.
Tekin oğlum Tekin.
Harun Tekin.
Ya. Of. Güzel. Nerede ki? Oğlum baksana lan buraya. Hiç çekiyor mu çekmiyor mu diye bak.
Çekiyor. Daha illa Fenerbahçe bir sıfır önde. Gol atamıyor Fener. Başak da atamıyor.
Aa.
Her gün Fenerbahçe'yle maç yapmayacağız. İstediğiniz takımları siz aşağıya yazın. Ben de bakayım. Ne yazıyor? Bugün bir tane sahaya gideceğiz aşağı. Çarşamba günü sahaya gidiyoruz. Orada benim babam var. Arkadaşım var. Barış var. Bir de ben varım. Oraya gidip babam telefonu tutacağız biz de Barış'la. Şut çekeceğiz. Gol olmayacak. Antrenman olacak. Sayı da olmayacak. Şu anda antrenman yapacağız. Sonra bir tane arkadaş olacağız. O çekecek. Biz kapat dediğinde oh kapat. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Ve videomuz şimdi maç bitti. Ve videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.
Sarı oynayacaksın şimdi. Baksana. Ne yapıyorsun şuna?